Evet.
Abi
Evet, söyle.
Ben oğlanı askere gönderecektim. Oğlan geldi.
Evet.
E, asker kaçağıydı. Beş yıldır yanımda değildi. Yeni geldi on on beş günlük. Ben dedim oğlum git vatan görevli yap. Oğlan bana bir iki tane tokat attı. Anası da beni dövdü. Ben hiç şikayetçi olmadım oğlana. Oğlanı affettim. Cahildir. Oğlum, hem kendi öz oğlum dedim cahildir.
senin oğlun mu?
Hanımınız mı dövmüştü sizi?
Dur, onu, şimdi hanım, hanım, hanım da dövdü. O gün hanım da dövdü.
Sizi dövdü.
Beni dövdü. Hanımla gelini, torunları topladı. Damat gile gitti.
Evet.
Damat, imamla geldi, bir damadım var. Altı tane de o bir hanımla çocuğu var. Üç de e, benim kızımın hocasında var. Yani kızım iki hocaya gitmiş.
Evet.
Gittim hanıma dedim ki dedim ya evine gittim ev taşıyor, kaçıyorlar. Dedim ya oğlanı ver askere teslim edelim. Vatan görevi canım feda. Vatan görevini yapsın, çocuk kurtarsın. Devlet işine girsin. Yok dedi. Özel tim harekete şikayet ettim Doğanlarda.
Evet.
Oğlumu ele kendi elimle verdim. Bana teşekkür ettiler yani vatan için canım fedadır. Geldim arada on gün geçti, on iki gün sonra geçti diye geldi. Eşim kapıyı çaldı, açtım. Eşim arkada sırtıma vurdu. Damat bana bıçağı soktu.
Evet.
Ben yüz elli beşi ararken Allah razı olsun Cumhuriyet Başsavcısı Ehmet Müdürü bana sahip çıktı, korumayı verdi. Şimdi benim diyeceğim budur. E, damat üç tane torununa eşimi dinlemeye gönderiyor. Kendisi de altı çocuğu var. Devlette bunu istiyor. Türkiye'deki e, e, gelinimi, torunlarımı bu zalimin elinde alsın. Adam diyor ki ben zaten hem aileni aldım, hem kızını aldım, hem torununu aldım. Benim zoruma giden dünyada budur.
Eşinizden devamlı şiddet görüyor muydunuz?
Eşimde beş kere de size eşimde gördüm, mahkemelik oldum da ben bir sefer de affettim.
Sizi dövüyor muydu?
He he dövüyor dövüyor, eşim dövüyor.
Nasıl dövüyordu yani onu bir anlatın.
Ağaçla geliyor, bıçak, bıçak alıyor. Ben de, de, dediği zaman e, yapma, havıyor, sinir oluyor. Damat akıl veriyor. Eşim cahil olduğu için İsmail Koçyiğit ona damat veriyor.
Evet. Şiddetiniz, yani şiddet gördün eşinden dolayı.
He benim yaşım oldu kırk dokuz. Ben dünyada hiçbir vücudumda bir ciski yoktur. Damatın e, bıçağı bacağıma değdi.
Evet.
He. Ben onu bütün dünya, Türkiye Cumhuriyeti'me kamuya bırakmışım.
Evet.
Şimdi eşin damadın yanında mı?
Şimdi eşim damadın yanında.
Evet.
Gelmiyor.
Gelmiyor. E, zaten damat vermiyor. Kadın cahil. Damat vermiyor. Damat kendi evine de ailesi almıyor. Altı çocuğu babasına sorabilirsiniz. Damat e, her oyunda oyun oynuyor.
Evet.
Eşiniz kaç yaşında?
Eşim bin dokuz yüz elli dört elli yedi doğumlu.
<clears throat> Sizden büyük.
He benden büyük.
Evet.
Yani eşimle şimdiye kadar e, Türkiye Cumhuriyeti'nde bundan sonra vatanda eşimle şimdiye kadar hiçbir mahkemeye girmemişim, bir boşanmam yoktur. Eşimi severim, cahil eşimi kandırıyor.
Evet.
Cahili herkes kandırır.
Ama şu anda siz diyorsunuz ki eşim beni dövüyor.
Ha dövüyor.
Şimdi siz e, hukuka mı müracaat ettiniz?
Yani şimdi Cumhuriyet Başsavcılığına çıktım. Onun da hakkında davacıyım.
Evet.
Yola gelsin.
Evet.
Bir de İsmail Koçyiğit'in hakkında davacıyım. İsmail Koçyiğit bunu öğretiyor.
Evet.
He. Olay bu.
Siz devletten koruma mı aldınız?
Ha devlete koruma aldım. Koruma bana şey